Yepyeni bir Brawl Stars deney videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Son deneyimizin üzerinden tam iki ay geçti. Uzun bir ara verdiğimizin farkındayım ama arkadaşlar gerçekten deney videolarını çekmek bir buçuk saat. Her şeyi çok çok zor ve aynı zamanda deney videolarını çekerken gerçekten çok fazla çıldırıyorum. Yani kamera arkası çok karışık. Bu sebepten dolayı biraz ertelenmiş olabilir. Ama bu videoya böyle yetmiş beş bin like atarsanız en azından arkadaşlar böyle bir dahaki bölümü daha hızlı geleceğine emin olabilirsiniz. Cidden ben de çekmeyi çok istiyorum ama teşvik etmeniz gerekiyor. Cidden çok zor çünkü. Şu anda Discord'da arkadaşlarla beraber toplandık. Bakalım neler çıkacak bugün. Gerçekten merak ediyorum. Hadi ilk deneyimizle beraber başlayalım. Arkadaşlar bugün saat beşte Nonolive'da canlı yayında deneylere devam edeceğiz. Mutlaka Nonolive'a girin. Bugün saat beşte orada olun. Gerçekten çok güzel deneyler yapacağız orada da. Bekliyorum. İlk deney şöyle. Bora on dört demiş ki Ali abi iki G sekiz Shelly açık bir alanda aralarında ultileriyle paslaşıyorlar. Mükemmel bir görüntü ortaya çıkıyor. Ne demek istediğini anlamadım ama yapacağız inşallah. Herhalde ultileriyle sekiz Shelly'yi bir o yana bir bu yana fırlatacağız. Berat sen Gale al, ben de Gale alayım. Diğer herkes Shelly alsın. Shelly'ler duvarları kırıp açık bir alan ortaya çıkarmaya çalışacaklar. Bakalım, onları bekliyoruz şu anda. Bir de benim ulti de kasmam gerekiyor. Dur. Tamam, ben ultimi doldurdum. Shelly'ler şu duvarları kırın. Bombacı mülayim önündeki. Halil önündeki duvarı kıracaksın. Ee, Paçenko sen de yardım et orayı kırmaya. Tamam o zaman e, Berat Orkun sen orada dur. Ee, sen bana atacaksın, ben sana. Mesafe nasıl? Tamam tamam. At Berat Orkun bana. Güzel. Al bakalım. Al. Oo. Oo. Abi iyiymiş bu. Abi çok iyi. Bir dakika, <laughs> ne oluyoruz lan? Bayağı hoşuma gitti şu anda. Langırt oynuyoruz lan. Langırt ne alaka lan? Ya neyse. Güzel ama <laughs> hoşuma gitti. Bayağı iyiymiş ya. Bir de ölüyorlar lan. Öldürdük şeylerle böyle. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Vay be. <laughs> Hoşuma gitti. Çok iyiydi. Evet, Torbacenes yazmış ki Ali abi dostluk maçında tüm botları kapat. Son botu kapatırken hazır ver, bug'da kalıyorsun. E, ben odadan çıktım. Hemen kendime dostluk maçı ayarladım. Ve dostluk maçında bir bir botları kapatmaya çalışıyorum şimdi abi. Bir dakika. Abi nasıl yapacağız bunu ya? Kapatırken hazıra basacağım. Kapattım, hazıra bastım. Bir şey olmadı. Bir dakika. Hazır durumdayken bunu değiştiremezsin. Aa, bu modu oynamak için en az iki oyuncu gerekir.
Öyle kaldım.
Aa, bot yok. Hayır ama diyor ki bu moto, bu modu oynamak için iki oyuncu gerekir. Mantıklı konuşuyor. Ama dur. Basıyorum arkadaşlar. Tuşlara da basıyorum. Hiçbir şekilde açamıyorum bir taneyi. Öyle bir durum var. Ya oyun böyle kilitlendi şu anda. Oha! Vallahi kilitlendi. Şu anda hiçbir botu açamıyorum. Oyuna da giremiyorum. Böyle kaldım. Evet, bu deney başarılı. Gerçekmiş. Güzel.
Beni çağır, kurtarayım seni.
Ha, tamam. Seni çağırdığım zaman kurtaracak mı?
Evet.
Kurtaracak mısın beni?
Çağır.
Tamam, geldin. Tamam.
Şu anda beni kurtardın. Evet.
Evet.
Evet Berat, beni kurtardın. Başarılı. Güzel. Çıkışımızı yapıyoruz o zaman. Arda on bir demiş ki Ali abi Mortis duvarın yanındayken El Primo ulti atarsa Mortis duvarın içinden geçebiliyor. E Mortis'in duvarın içinden geçme bug'ı şeyi kaldırılmıştı aslında ama bakalım bir daha tekrardan mı geldi?
Sonra duvara
Abi bu fake ya.
Hayır hayır gerçek.
oluyor oluyor bu.
Ali abi iki bin gol aç.
Tamam, ben Mortis'i aldım. Sen El Primo al. Yine senle mi yapacağız bunu?
Evet göster. Evet. Gösterdiğin yere geçersin.
Diğerleri pek bir şey yapmasınlar. Biz Berat Orkun'la beraber deneyeceğiz bunu, bakalım. Olacağını sanmıyorum ama olursa güzel olur yani. Hani iyi olur yani. Buraya mı geleceğim? Tamam, buradayım. Okey. Şimdi ne yapıyorum? Ne yapmam gerekiyor? <clears throat> Ben sabit mi duracağım oğlum? Hiçbir şey yapmayacağım mı? Geçmiyorum. Bir daha dene bakayım. Sanki girdim hafif içeri.
Yukarı doğru bir ateş et. Yukarı doğru. Aha geçti.
Oha!
Demiştim. Geçsin.
Oha! Ne yaptın? Sen beni duvara doğru ittin.
Evet. Bir daha deneyelim mi?
Aa, ben olacağını hiç tahmin etmiyordum lan. Yap bakayım bir daha. Biraz hafif du... Aa!
Yine geçtim.
Aa! Abi ne saçma.
Oluyor.
Oluyor aynen. Helal olsun. Dur şöyle yapalım. üç Mortis'i aynı anda geçirelim madem öyle. Çıkışı yap.
Tamam.
Benim yarıma kadar atıyorsun değil mi ultini?
Aynen.
Duvarı kırmadan bana çarpıyorsun. Ben böylece duvara itmi- gitmiş oluyorum.
Aynen.
Aynı yerde mi duracağız? dört tane Mortis oldu oğlum. Oğlum durun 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 bir dakika bir dakika. Ah dur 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 dur. Ben de geçtim. Oo, üç kişi geçti. Çok iyi. Çok iyi. Hah dur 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 dur. Oğlum üç deyince diyorum da. Neyse ya tamam. üç dört Mortis'i aynı anda duvardan geçirmeyi başardık. Bence çok iyi bir başarı. Çok güzel. Lord Khan demiş ki Ali abi iki bin gölle Daryl ortadaki duvarın önünde duruyor. El Primo ona ulti atıyor. Sonra Daryl uçun ulti atınca duvardan geçiyor.
Daryl tam ultiyi duvarın hizasına atıyor. Sonra da El Primo atınca içine geçiyor.
Geçiyor mu?
Ultisini yeniden açınca içinden geçiyor yani. Nasıl anlatamadım ama yine oluyor yani.
Ultiyle duvarın hizasına geldiği zaman mı El Primo ulti atacak?
Uzaktan gireceğiz o zaman duvara.
Oğlum ne yapacağız şimdi? Ne yapacağım mı bilmiyorum ki. Duvara ulti mi atacağım lan?
Tam önümdeki duvarın buraya tam hizasına ulti atıyor.
Tamam, atıyorum ultiyi. Berat sen hazır mısın? Attım.
Biraz bak kanka.
Okey. Tamam. Aha dur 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 dur. Sanki içeriye bir geçtim, yanaştım, dur.
Ultini aç hala.
Abi vurarak mı açayım? Bozulmaz mı? Aa, geçmiyor geçmiyor duvardan. Vur bakalım Berat. Geç şimdi. Ul ulti kullanma. Kendi kendine dolsun ultisi. At bakayım ultini. Atamıyorsun değil mi? Olmuyor. Aha! Oha!
Dedim o.
Bana da yapın. Ben de istiyorum ondan.
Oluyor dedim.
Dur, bekleyeceğin ultinin dolmasını. At. Dur. Aa! Aa geçtim va. Oo, Daryl da duvarın içinden geçiyor.
Oldu oldu.
Bayağı iyi.
Abi Deneyler oluyor lan bildiğin. Çok şaşırdım şu anda. Helal, çok güzel. Ayşe on dört diyor ki Ali abi Crow ile deneme mağarasında en üstte ortada Star Park sembolü olan yerde duvarların dibinde Crow ile zıpla. Crow havada görünmez oluyor demiş. Deneye basıyorum. En üstte ortada zıplayacağım, tamam. Şöyle yukarıya doğru gidiyorum. Burada ne oluyor? Havada görünmez oluyor. Havada görünmez olmak. Enteresan. Şimdi tam Star Park yıldızının sembolünün altındayım şu anda. Evet. Basıyorum ultiye. Bir saniye, tam anlamadım. Bir daha basıyorum. Havada görünmez oluyor derken ne demek istiyor onu anlayamadım ben ya. Duvara mı atlayacağım?
Aynen, duvarın tam dibine.
Atladım.
Sonra tekrar ekle.
Yıldızın arkasına geçiyor. Yıldızın arkasına geçiyormuş gibi oluyor.
Aynen.
Yani görünmez oluyor derken görünmez olmuyor aslında. Yıldızın altına da... Aa, şu anda ne oldu anlamadım, bir dakika. Şu anda direkt olarak geldim oraya. Duvara doğru, duvarın dibine doğru şu şekilde yıldız... Aynen, tamam, anladım anladım. Yani görünmez oluyor derken tam görünmez oluyor diye de kabul edebiliriz ama e, bence yıldızla, yıldızla duvar arasında bir boşluk var, oranın içine giriyor diye düşünebiliriz veya görünmez oluyor gerçekten ama oluyor bir şeyler ya, bu belli. Yağız on dörtte demiş ki aynı yerde duvarın dibinde Crow ile zıpladıktan sonra tekrar duvarın dibine zıpla, ulti atarken Crow kasıyor demiş. Şimdi ulti attıktan sonra görünmez oluyor. Şimdi tekrardan ulti atacağım bakalım. Ama Crow'un ultisi hemen dolmuyor. Tekrar zıplamadı ulti atınca Crow.
Aynen. Bug.
Yerde atıyor.
Aa, yerde ultiyi attım. Etrafa böyle dikenlerini attı. Dikenler etrafa yayıldı ama Crow zıplamadı. Bir daha deneyeceğim, bir dakika. Bir kere attım, düştü. Şimdi ultinin tekrar kendi kendine dolmasını bekliyorum. Dolduktan sonra dolmadı. Ağız burunda. Bir daha ulti atıyorum. Aa, gerçekten kasıyor. Bir şeyler oluyor. İkinci ultide bir şeyler oluyor arkadaşlar. Şu anda cihaz kasmadı. Bildiğin Crow kastı yani. Can on beşte demiş ki Crow ikinci kez hava e, zıplayınca Crow zıplamadan ulti atıyor falan filan demiş. Bunu da az önce denemiş olduk yani. üç Crow bug'ını da denemiş olduk şu anda. Yani bu Star Park yıldızının altında bir sıkıntı var yani. Burada Crow'da bir bug'lar oluşuyor. Bir de Piper var değil mi bunun?
Aynen.
Aynı şeyler Piper'da da oluyormuş arkadaşlar. Piper'la da bir deneyeceğim. Şimdi gidiyorum oraya. İlk önce Piper'la yıldıza doğru zıpladım. Piper görünmez oldu. Aslında bilmiyorum ben buna görünmez olmak denir mi denmez mi bilemiyorum. Şimdi iki kere Piper'la atacağım. Geliyorum. Bir kere attım. Tekrar ulti doldu. İkinci kez attım. Piper yerde. Oo, ne oluyor? Yerde attıktan sonra zıpladı. Piper'a bir sıkıntılar oluyor abi bu yıldızın altında hakikaten. Yıldız gizemli bir yıldız. Gerçekten çok enteresan. Görünmez oluyorlar. Daha sonra ikinci ultiyi atınca böyle bir şeyler yaşanıyor yani. Dur bir daha deneyeceğim Piper'la. İlk önce ultiyi attım. Yıldızın arkasına geçti. Crow'dan daha net bir şekilde görünmez oldu bu arada.
İkinci kez ulti attığımda böyle çizgi, yani ultisinin çizgisi böyle e, garipleştiğinde arkadaşlar attığın zaman zıplamıyor. Görüp ne oluyor lan? Harbi burada bir sıkıntı var. Cidden bu, bu alanda bir sıkıntı var yani. Salih demiş ki Ali abi herhangi sekiz karakter alın, dokuzuncu Jack alsın. Ortada iç içe durun. Colette'in ultisi olsun. Jack ultisini atıp tam çekerken e, Colette ulti atsın, havada kalıyor demiş. Nasıl bir challenge hiç anlamadım deneyi. Ben ne yapacağım şimdi, olayı anlamadım ya. İç içe duracağım. Tamam, ortada kutular alındı, ultilerimiz var. Bir kenara çekilin arkadaşlar. Sen çekerken ben atıyorum. Aynı anda, aynı anda yapacağız o zaman. O zaman sayıyorum. üç, iki, bir, at bas. Aa, ne oluyor lan? Oldu mu?
Ali abi herkes ortada kalacak. Jack'i ultisiyle çekerken sen aç.
Az önce ne oldu?
Sudan geç.
Sudan geçtik de neyse. Tam çekerken ben atıyorum. Okey.
Aynen.
Çekin bakalım. Bir dakika, olmadı.
Berat tam ortada dur Berat.
Beni de
Berat.
Biraz uzaklaşın.
beni de çekecek mi?
Tam o...
Beni çekmeyecek değil mi?
Aynen.
Seni çekmesin. Bir adım geride dur abi.
Ali abi biraz uzaklaş.
Tamam. Çek bakalım.
Bak.
Aha. Yok bir şey olmadı.
Yok, bir daha bir daha yapalım.
Tam ortada.
üç, iki, bir sayayım bir dakika. iki, bir, çek.
Ali abi ikinci yıldız gücünü abi.
Ne oluyor? Olmuyor ya. Ee, arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sağda solda iki tane video var. Bu taraftaki deneylerin oynatma listesi. Üç tane video vardı, gidip izleyebilirsiniz. Burada da YouTuber turnuvasının tekrarı var arkadaşlar. Gidip ona da tıklayabilirsiniz. Gerçekten güzel bir turnuva oldu. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.